Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Hayda.
Alamayacak zaten ki. Psikolojik baskı yapayım mı? <laughs> Psikolojim iyidir ha, okudum 2 sene. <laughs> Alamazsın abi.
Yapma! <laughs> Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Tamam. Tamam. Ulan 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 atladım öldüm lan. Şansa bak ya. <laughs> Oraya mı saklandın? Ağzını bunu kırdım.
Sami abi.
Hadi lan nereden vurdu ağzını bunu kırdım buna bak ya.
Ama Görkem ona
Aleykümselam canım, hoş geldiniz arkadaşlar. Chat çalışıyor. Merhaba canım, hoş geldin. 100 like oldu demişler. Eyvallah kardeşlerim benim.
Ağlama, ağlama, ağlayanı sevmem, ağlama.
Ne? Mana na ovu vue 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 enye tu enwe vue ugbem ugbem.
Yani bakayım bir daha bakalım arkadaşlar sizle beraber. Bir saniye telefon geldi. Bir saniye arkadaşlar.
Alo Cabbar. Cabbar alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım.
Çık şuradan ya artık. Bak eğim yok. Vuramadım adamı.
Vurma kolunu sikeyim ben. O nasıl bir kalp?
Sakin yürüyücü saldırmıyor mu? Kaçayım mı? Gördüm. Nereye kaçacağım oğlum? Ananı sikeyim. Dur. Ya dur. Ağzını bunu kırayım ya. Kaçamıyorum. Bu çabuk bağırıyor.
Geç.
Geçin arkadaşlar. Mavide bekleyen varsa siz bekleyin yani. Çamaşırdakiler bekleyin.
Var.
Arkadaşlar bekleme yapmayın.
Helal.
Bekleme yapmayın arkadaşlar. Bekleme yapmayın.
Ya bekleme yapma yani.
Yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.